Biz gerçekten çok korkmuştuk önce ama burada Türk askerlerimiz olsun, polis özel harekat olsun, burada çok destek çıktılar bize. Devletimiz de bırakmadı gerçekten. Dedikleri gibi hemen iletişime geçtiler ve yardım ettiler. Yani burada büyük bir darbede yaşadık. Onları burada polis özel harekatlar bizi teselli etti. Onlar kurtardı. Onlara çok minnettarız. Her şey için teşekkür ediyoruz onlara.
Ben de Türk polisine, özel harekata, Türk askerlerine minnettarım. Sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Bizimle çok iyi ilgilendiler. Bu kargaşadan çıkarttılar. İşleri gerçekten zor.
Ortak bir fikirdi. Çünkü ilk başta sesimizi duyuramamıştık. Telefonlar, hatlar falan düşmüyordu. Böyle bir yola başvurduk. Daha sonrasında videodan sonra bize ulaştılar. Onlar öyle destek, yani ellerinden gelebildiğince yardım ettiler. Ki gerçekten de dedikleri gibi bizi bırakmadılar burada.